Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şöyle benim 3 tane nar var. Şimdi bunların üçünü de kalem aşısı vuracağım. Sizlere takdim edeceğim. İnşallah umarım faydalı olurum. Şimdi buradan kalem aşısı vuracağım. Evet, şöyle kalemlerimizi hazırlıyoruz. Şu şekilde. Şuradan. Bu bir tane. Fazla göz bırakmayacağım ki fazla göz bıraktım mı bu sefer yine tutması tehlikeye biner. Şu şekilde kalemlerimizi hazırlayacağım ve aşıyı yapacağım. 3 ağacın da cinsiyetini değiştireceğim Allah izin verirse. Narlarım güzel değildi bunlar. Onun için aşıya karar verdim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Böylece arkadaşlar bak. Özleştiriyorum bu şekilde.
Evet. Bandından da macuna şeye gerek yok. Bandından şu şekilde hava almaması için kapatıyorum. Bu şekilde. Ve aşıları tamamladıktan sonra size takdim edeceğim. İnşallah umarım faydalı olurum. Siz de kendi narlarınızı aşı yapabilirsiniz. Kalem aşısı yapabilirsiniz. Şimdi 3-4 tane narların tamamını kalem aşısı yaptım. Size de takdim ediyorum. Bak şöylece kafalarını kestim. Burada da dalları. Benim narlarım bayağı 7-8 yaşlarındaydı. Ama narlar güzel iyi değildi diye aşı yapmaya karar verdim. Komşudan aldım güzel narlarından. Böylece ilkbahar olduğu için aşı yaptıktan sonra üzerlerine buzdolabı poşetiyle kapattım. Evet. Bir tane de burada bu ağacı da aynen kalem aşısı yaptım. Tekrar aşılar tuttuktan sonra sizlerle paylaşacağım. Nar Allah'ım nasip eder, nar verirlerse narları da sizlerle paylaşacağım. Umarım faydalı olurum. Siz de kendi ağaçlarınıza ilkbaharda tam tomurcukların patlamak üzere oldukları zaman kalem aşısı yapabilirsiniz. Ve bak dallarını kestim. 7-8 yaşlarındaydılar. Üzerlerinde geçen yıl 3-4 tane nar var idi. Ben bunlara bir yaz bakıyorum. Nar vermiyor. Nar vermedi eşimize dostumuza da faydalı olamıyoruz. Onun için karar aldım.
Kalem aşısı vurdum. Yeşerdikleri zaman tekrar videolarını çekip sizlerle paylaşacağım. İnşallah nar verdikleri zaman da meyvelerle beraber çekip sizinle paylaşacağım. Arkadaşlar aşı yapmıştım ya. Bak o aşılardan bir tanesi tuttu. Diğerleri de patlamak üzere. Narlara aşı yapmıştım. Maşallah berekella. Arkadaşlar Mart ayında aşı yapmıştım. Hani kalem aşısı yaptım narlara. Dedim size narların aşısı tuttuktan sonra size takdim edeceğim inşallah. Siz de kendi narlarınıza aşı yapabilirsiniz böylece. Onun için bunu çekim yapacağım diye açmamıştım bantlarını. Kalem aşısı vurdum. Buna iki tane vurmuştum. Biri tutmuş, biri tutmamış. Şuradan böyle bak. Bir taraftan birisi tutmamış. Birisi tutmuş. Diğeri tutmamış. Artık hava mı aldı? Nasıl olduysa. Çok güzel bir komşunun aşılı narı var idi. Tatlı nar. Ondan vurdum buna. Evet. İşte aşımız. Sizler de böyle kalem aşısı vurarak kendi narlarınızın aşısını yapabilirsiniz. Videolarımı takip edip abone olmayı unutmayın. Videolarımın devamında inşallah size daha yararlı videolar çekeceğim. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.